Merhaba arkadaşlar. Bugün Pınarbaşı Mezarlığı'nın oradan yukarıya doğru çıkarken sol tarafta boş bir arsa gördüm. Şu anda çektiğim arsa da burada mezarlar var. Ben onu merak ettim. O yüzden çekiyorum. Bu evlerin içinde kalmış mezarlar bunlar. Eski. Şimdi sağ tarafımda Pınarbaşı Mezarlığı var ama burası boş bir arsa. Bakın, burası boş bir arsa. Evlerin içinde kalmış birçok mezar gördüm. Çekmek istedim. Yani burayı bilen varsa inşallah yorumlara yazar da bizi aydınlatır, bilgilendirir. Çünkü dikkatimi çekti, merak ettim. Burasının bir de eski bunlar, eski mezarlar. Şimdi bakın sol tarafta kalıyor. Şimdi biraz sonra çekeceğim. Pınarbaşı Mezarlığı var. Tam yolun karşısı boş bir arsada bakın. Karşı taraf, sol taraf Pınarbaşı Mezarlığı. Orası mezarlık. Ama burası bir arsa. Evlerin arasında kalmış bir arsada birçok mezar gördüm. Çekmek istedim. Hani burayı bilen varsa inşallah bizi bilgilendirir, aydınlatır.